Kanka 3 kız da gruba istek atmış alıyorum.
Al karşım.
Selam.
Herkes selam der.
Face reveal'ın yapalım mı?
Herkes tamam der.
Ben Emir, 21 yaşındayım, bu ben.
Yakışıklısın brom.
Çok yakışıklısın. Aşık olur.
Brom bu tiple. Dünya yakışıklı kişi olarak. Bot Dünya Rekorlar kitabına gir.
Herkese teşekkür ederim.
Rica ederiz yakışıklı.
Ben Efe, 21 yaşındayım, bu ben.
Ortalığı yaktım brom.
Yakışıklı.
Yakışıklısın, aşık olur.
Ben Mete. 20 yaşındayım, bu ben.
Fenasın.
Çok yakışıklısın brom.
Yakışıklısın, aşık olur.
Ben Ece, 19. yaşındayım, bu ben.
Çok güzelsin, aşık olur.
Herkes güzelsin der.
Ben Meryem, 19 yaşındayım. Bu ben.
Çok güzelsin, aşık olur.
Herkes iyisin der.
Ben Nisa, 19. yaşındayım. Bu ben.
Çok güzelsin, aşık olur.
Herkes güzelsin der.
Emir, Özel'e gelir misin?
Tamam.
Emir şey. Benim sana bir şey demem lazım.
Benim de sana bir şey demem lazım.
Ben senden Hoşlanıyorum.
Hoşlanıyorum. Sevgili olalım mı?
Olur. Aa,
Sakin ol aşkım.
Ah. Ah. Aa. Dur aşkım, gruba dönelim.
Tamam güzelim.